Evet efendim, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Aygül Demirol Ankara'dan geldi. Hoş geldiniz. Nasıl Ankara? Soğuk mu havalar? Nasıl gidiyor?
Biraz soğuk tabii ama biz yoğun çalışmaktan aslında hep arkadaşlar soruyor çok mu soğuk Ankara diye, bilmiyorum diyorum. Çok dışarıya <laughs> çıkamıyoruz. Sabah giriyoruz, geç saatlere kadar yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Ama altyapı çalışmaları oldukça iyi, sıkıntı çekmedik karda kışta çok fazla.
Evet. Efendim, şimdi tüp bebek tedavisinden bahsedeceğiz. Bakalım Ankara'da neler oluyor?
Evet.
<laughs> Bireyselleştirilmiş tüp bebek tedavisi nedir? Başarı şansını artırır mı? Dan girelim.
Tabii tıpta bütün alanlarda olduğu gibi kişiye özel bireyselleştirilmiş yaklaşım çok önemli ama bu biraz moda oldu. Bütün konularda çok söyleniyor fakat sözde değil gerçekten özde bunu algılayarak iyi bir şekilde organize etmek gerekiyor. Tabii bize gelen hastalar genel olarak iki gruba ayrılıyor. Bir ilk başvuruda bulunanlar, gebe kalmada zorluk çektikleri için farklı yöntemleri denemiş, gebe kalamamış, acaba tüp bebek mi gereklidir diye başvuran hastalarımız var. Bir de tekrarlayan birçok kez tüp bebek tedavisinde başarısız olup yeni bir tedavi için gelen hastalarımız var. Tabii özellikle kişiye özel yaklaşım başarısız tüp bebek denemelerinden sonra da çok önem taşıyor. Elimizde eğer sağlıklı bilgiler varsa önceki tedavilerinde neden başarısız olduklarına dair hem laboratuvar hem klinik yaklaşımda ön analizlerin iyi yapılması gerekiyor ve iyi bir hazırlıktan sonra tedaviye başlanması gerekiyor. Yani bütün aynı yaş grubundaki aynı kilodaki görünüşteki kadınların cevabı ve altyapısı aynı değil. Hormonal olarak aynı değil, beden dili olarak aynı değil. Detaylara baktığımız zaman aynı şekilde erkek faktörü de sperm zannedildiğinden çok daha fazla önemli tüp bebek tedavi başarılarında. Öncelikle bunları çok iyi analiz ediyoruz ve iyi bir şekilde hazırlıyoruz ve tabii laboratuvarda da şimdi artık elimiz eskiye göre daha güçlü, daha ileri teknolojiler var. Nedeni çözdükten sonra çok daha sağlıklı yaklaşımlarla oldukça yüksek başarılara imza atabiliyoruz. Bir de şunu belirtmek lazım. İlerleyen teknolojide uyguladığımız birçok yöntemler var. Kokültür tedavileri, gebelik aşısı, embriyoskop kullanımı, bazen genetik olarak embriyoların analizi ama bunların hepsi bütün vakalar için uygun değil.
Evet, ben de onu soracaktım. Evet.
Yani bazen ekstra fazladan uygulayacağınız bir teknikle siz iyilik değil kötülük yapabilirsiniz.
Çağımız tabii şimdi internet çağı. Özellikle bu çiftlerde çok araştırıyorlar, okuyorlar ama bir bilgi kirliliği de var her konuda olduğu gibi. Aslında kendileri için çok uygun olmayan bir yöntemi de talep edebiliyorlar. Ve tabii bizim de doktor olarak görevimiz onları önce iyi bir analiz etmek, bilgilendirmek ve gereksizse de çok fazla tekniği hepsini birbirine karıştırmadan uygulamak. Maddi ve manevi olarak onları korumak.
Evet. Peki sizin özel olarak geliştirdiğiniz yine bu yöntemlerden bir şey var mı? Varsa nelerdir, onlardan da bahsedebilir misiniz?
Tabii ben yaklaşık 18 yıldır tüp bebek teknolojileriyle yoğun uğraşan bir doktorum ve kadın doğum uzmanlığının yanı sıra baktım ki bu işin esas detayları laboratuvarda gizli ve laboratuvarla, embriyoloji laboratuvarıyla bizim çok yakın çalışmamız gerekiyor. Uzun süre bu konuda çalıştım ve embriyolog olarak da laboratuvara bizzat girerek çalıştığım için oldukça büyük projelerde de yer aldık ve özellikle başarı açısından son derece önemli bir teknoloji de örneğin gebelik aşısı. Biz başarısız tüp bebek denemesi olan hastalarımızda ya da önceden gebelik kayıpları olan kendiliğinden ya da tüp bebek tekniğiyle gebe kalıp kaybeden hastalarımızda transfer işleminden önce yumurta toplama aşamasında anneden kan alıyoruz. Bu kan hücrelerini ayrıştırarak lenfositleri ayrıştırıyoruz. Onları bazı özel hormonlarla zenginleştiriyoruz ve annenin rahmine transferden önce ya da transfer esnasında veriyoruz. Bu neyi sağlıyor? Bir nevi rahim içinin embriyoyu daha rahat kabullenmesini ve onu bir yabancı gibi algılamamasını sağlıyor. Yani bir izoimmünizasyon dediğimiz tıp dilinde annenin aşırı hassasiyetini ortadan kaldırıyor ve embriyoya daha kolaylıkla kabul eder hale geliyor. Yaptığımız çalışmalarda hakikaten uygun hasta grubunda son derece iyi başarılar elde ettik. Aynı yaklaşım içerisinde kokültür sistemini kullanıyoruz. Bu da yine annenin yumurta hücrelerinden oluşturduğumuz bir sistem. Yumurtayı çevreleyen, onu koruyan, besleyen hücrelerle özel bir besi yeri oluşturuyoruz ve embriyoları bu kokültür sistemi içerisinde geliştiriyoruz. Bu ne sağlıyor? Embriyonun kalitesini artırıyor. Aynı şekilde rahme yapışmasını, yani implante olup gebeliği başlatmasını ciddi şekilde artırıyor tabii. Bütün bunlar çok emek gerektiren, çok titiz çalışma gerektiren teknolojiler.
Evet.
Tabii ben şimdi bazı şeyleri anlayamadığım için sorularda da siz biraz ileri gittiniz galiba. <laughs> Ben sorularımdan bakıyorum. Başarısızlık faktörlerini bulmak için ne gibi yöntemler kullanıyorsunuz? Bunun cevabını vermiş oldunuz mu aslında?
Evet, şimdi tabii herkesin altyapısını iyi şekilde analiz etmek ve detaylı olarak görüşmek. Aslında Derya Hanım, hakikaten en önemli anahtar ne biliyor musunuz? Gelen çiftimizi iyi şekilde dinlemek. Önceki deneyimlerini, çünkü herkes kendi vücudunu da tanıyor.
Tabii.
Ve ona değer vererek, zaman ayırarak, nelerden mutsuz olmuş, tedavi neden önceki aşamalarda başarılı olmamış, bunları iyi analiz etmek lazım. Ve ufacık bir şey atlanabiliyor mesela. Bir tiroid rahatsızlığı, bir başka bir endokrinolojik sorun hiç üzerine düşülmemiş olabiliyor. Ya da bizzat çok gereksiz testler istenmiş oluyor. Öyle hastalar geliyor ki bize, tüp bebek tedavisinden kat kat fazla parayı gereksiz tahlillere de vermiş oluyorlar. Aman hocam her şey araştırılsın, hiçbir şey kalmasın diye.
Niye burada bir etik, ben de çok duyuyorum buna. Neden etik şeylere uyulmuyor hastalara burada? Ya çok masraf çıkarılıyor ya eksik yapılıyor. Burada ne düşündürüyor size bu?
Vallahi çok farklı faktörler var tabii. Birinci aşamada doktorun konuya çok hakim olması lazım. Yani siz ne istediğinizi bilmeden sadece yapacağınız tahlillere sığınarak baştan aşağıya bütün testleri isterseniz o zaman bu bir hekimlik değil. Bunu bir hemşire arkadaşımız da bir teknisyen de yapabilir. Eline listeleri verirsiniz. Gelen her hastadan baştan aşağıya bu testleri iste dersiniz.
Evet.
Konuya hakim olmamak ve kendini hastanın yerine koyarak düşünmemekle ilgili diye düşünüyorum. Çünkü hakikaten önemli ve hassas bir konu.
Bence de yani, çünkü hem zamanları çalınıyor hem paraları çalınıyor.
Evet.
Bu çok önemli. Reklamdan sonra devam edeceğiz. Ece şimdi onu bana söylüyor ama hangi durumlarda genetik analizi yaptırmak gerekiyor? Bunu reklamlardan sonra konuşalım. Bu da çok önemli bir şey.
Evet.
Yani bu genetik analizi hangi durumda yapılmalı? Herkese yapılmalı mı? Bunu reklamlardan sonra devam edeceğiz.